Şifalı Nebatlar Ali Gürbüz. Akçaağaç. Dünyada sadece Kuzey Yarımküre'de yetişir. Acer saccharinum adlı cinsinden Amerika'da şeker üretilmektedir. Akçaağaç yapraklarının ezilmesiyle elde edilen mayı su ile karıştırılarak saçlar yıkanırsa saçları gürleştirir, parlatır. Bu su ile ayaklar yıkanırsa ayak kokusunu önler. Akçöpleme. Dağlık arazide ve dağ eteklerinde, çayırlarda yetişir. İspanya'da, Japonya'ya kadar her tarafta bol miktarda bulunur. Boyu bir ila bir buçuk metre arasında değişir. Temmuz ve Eylül ayları arasında çiçek açar. Akçöpleme A ve B vitaminleri ihtiva eder. Kökünden elde edilen şurup tansiyonu düşürür. Toz haline getirilen kök ağrı dindirici ilaç olarak kullanılır. Akçöpleme ayrıca sinir sistemi yorgunluklarında, kramplarda, sinir ağrılarında, kalp kifayetsizliğinde ve ruhi depresyonlarda tatbik edilen çok müessir bir devadır. Dikkat! Akçöpleme zehirlidir. bir veya iki gram akçöpleme kökü tozu bir insanı öldürmeye kafi gelir. Ak çöplemeden yapılacak ilaçlar sadece doktor tavsiyesiyle ve yalnız eczane ile hazırlanır. Ağız yolu ile alınan akçöpleme ilaçları ayrıca mide ekşimesine de sebebiyet verebilir. Not: Akçöpleme ilk çağlarda ve daha önceleri zehirli ok imalinde, Orta Çağ'da ise siyasi cinayetlerde öldürücü zehir olarak kullanılmıştır.